Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Lethal'in nasıl hızlıca modlanacağını göstereceğim. Türkçe ve hızlı bir şekilde bunu hemen size göstereyim. İlk başta size atacağım linkteki Bepinex'i indirmeniz lazım. Bepinex indirdikten sonra LC API indirmeniz lazım. Ve LC API çoğu modun çalışmasını sağlıyor. Ama Bepinex'i eğer Thunderstore'da indirirseniz sıkıntı yaratabilir. O yüzden Bepinex'i Reddit'te indirmeniz lazım. Ve Thunderstore'dan da LC API indirmeniz lazım. Ben şu an bende 64 bit olduğu için x64'ü indiriyorum. Ve LC API benim indireceğim modun çalışması için gerekli. Bu yüzden ben LC API indiriyorum. Ve BiggerLobby modunu, normalde bu mod 16 kişide 16 kişiye kadar oynayabilmemizi sağlıyor. Ben LC API modunu indiriyorum bu ay, BiggerLobby modunu indiriyorum bu yüzden. İndirelim. Modları indirdikten sonra buradan indirilenlerde açıyoruz. Şimdi bu modları Lethal'e nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Bunların hepsini masa üstüne atıyorum. Lethal'in dosyalarını bulmanız lazım. Lethal'i şöyle bir Lethal'i kenara koyalım. Lethal'i dosyalarını bulduktan sonra bunları yan yana koyuyorum siz kolay görün diye. Tamam, şimdi bunları Lethal'in içine atmamız gerekecek. Bepinex'i açıyorum. İçindekilerin hepsini seçip Lethal'in içine atıyorum. Unutmayın, bu Lethal'in oyun dosyaları. Şimdi LC API'yi açıyorum ve içindeki her şeyi Lethal'e atıyorum ve eğer bana bir uyarı verirse değiştir diyeceğim. Burada vermedi. Şimdi BiggerLobby'si atıyorum ve uyarıyı verdi. Burada hepsini değiştir diyorum. Tamam. Modların hepsini attığımıza göre kontrol edeyim, bunu 60 mıyız? Evet, 60'ız 7 dediği için. Tamam. Bunu kapıyorum, bunu kapıyorum. Şimdi ben BiggerLobby'si yüklemiş oldum. LC API ve Bepinex BiggerLobby'nin çalışmasına yardım ediyor. Şimdi oyunumuzu açabiliriz. Evet, oyunu açtım. Şimdi Join a Crew dediğimde gördüğünüz gibi 16 kişilik, 10 kişilik lobiler de var, 4 kişilik lobiler de var. Şöyle mesela ben kurmaya çalışayım. Burada 16 kişiye kadar kurabildiğimi söylüyor. Kaç kişilik olacağını girmemi istiyor. Bunun gibi siz de istediğiniz gibi ayarlayabilir ve istediğiniz kadar kişilik lobi oluşturabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer siz daha fazla mod eklemek isterseniz zaten Thunderstore'da altında hangi modları gerektirdiği yazıyor. O modları indirerek ve Bepinex'i Reddit'teki dosyasından indirerek aşağıda az önce gösterdiğim gibi dosyaların içini açıp dosyaları sağ tarafa atarak, yani Lethal'in içine atarak çok kolay bir şekilde modları kurabilirsiniz. Anlattığım gibi istediğiniz modu bu şekilde aynı süreci tekrar ederek istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Ama herkesin aynı oyuna girebilmesi için LC API'nin olması, yani bütün modların aynı olması lazım. Eğer LC API olan birinde LC API yoksa LC API olan kişinin dünyaları diğer kişiye gözükmeyecektir. Bunu bilmeniz lazım. Hepinize iyi oyunlar dilerim.